Toshack antrenördü Beşiktaş'tan. Biz de Geremi diye bir oyuncu almıştım ben. O Geremi'yi yüz elli bin dolara almıştım. Hem kulübü hem kendisi beraber. Çocuğu biz iki sene oynattık. Süleyman Saba onu istedi bizden. Dedim ki abi iki milyon dolar istiyorum dedim. Yok dedi ya evlat dedi, biz o parayı veremeyiz dedim. Peki dedim. Bilahare Toshack ertesi sene Real Madrid'e gitti. Yine bu Geremi'yi istiyor. İspanya'ya atladım bir arkadaşımla beraber, o İspanyolca bilen bir arkadaşla beraber gittim. Beni de böyle bir restorana götürdüler. Sekiz tane, unutmuyorum, Real Madrid'li yönetici. Hepsi tek bir ağızdan iki milyon dolar, iki milyon dolar, iki milyon dolar veriyorlar. Bu meyanda bir şöyle şu vazo gibi arabayla tekerlekli bir şey getirdiler masaya. Dana. Süt danası böyle ufacık bir dana. Ama inanır mısınız? Yemin ederim canlı ders. O danayı görünce bir irkildim. Lan bu dananın ne işi var burada falan. Gözüyle, kaşıyla, kulağıyla. Baktım danayı kesiyorlar. Beni güya hakikaten hiç görmedim hayatımda. Bu yaşa geldim görmedim. Hani kuzuyu bizde alırsın, şeyde çevirirsin falan, onları gördük ama pişmiş bir dananın oraya geldiğini görmedim.
Evet, evet.
Herkes iki milyon dolar diyor. Neyse danayı kestiler, koydular, bize ikram ediyorlar falan. Getirdiler bir beyaz kağıt. Üzerine yazdım beş, sıfır, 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 yanına da doları koydum. Şöyle beş bin doları şöyle herkese şöyle bir gösterdim. Yanımdakine Tarık kalk gidiyoruz dedim. Baktım please, please, please dediler. Evet, okey, okey dediler. Biz ona mukaveleyi yaptık. Ee, ve Geremi'yi yüz elli bin dolara aldığımız arkadaşımızı beş milyon dolara sattık.